Geçtiğimiz gün hayata veda eden denizcilik sektörünün sevilen ismi Rıdvan Kartal son yolculuğuna uğurlandı. Sektöre büyük emekleri geçen, denizcilik eğitiminin gelişmesi için değerli katkılarda bulunan İMEAK Deniz Ticaret Odası'nın eski yönetim kurulu başkan yardımcısı, TÜDEV'in eski yönetim kurulu üyesi, Piri Reis Üniversitesi eski mütevelli heyeti üyesi ve tobb eski Yüksek Disiplin Kurulu Başkanı merhum Rıdvan Kartal'ın cenaze namazı 18 Haziran Cuma günü Zincirlikuyu Camii'nde kılındı.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Cenaze namazına merhumun ailesi, yakınları ve sevenleriyle denizcilik camiasından çok sayıda isim katıldı.
Dünyevi ve uhrevi tüm haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Onun da hakları inşallah sizlere helal olsun. Rabbim gani gani rahmet eylesin.
Cenaze namazının ardından da merhum Rıdvan Kartal Zincirlikuyu Mezarlığı'nda toprağa verildi. Biz de dto Plus olarak merhuma Allah'tan rahmet, ailesi, yakınları ve sevenlerine başsağlığı dileriz. Denizcilik camiamızın başı sağ olsun.